Olimpik oyunlarında erkekler 200 metre serbest yüzme branşında altın madalya ve 50 metre serbest yüzme yarışında yine altın madalya sahibi olmuştur. Umut bu başarısıyla bu olimpiyat tarihinde aynı organizasyonda iki altın madalya kazanan yegane sporcu olmuştur. Kendisini yürekten kutluyorum. Kısa özgeçmişini de okumak isterim size. 2001 yılında Van Gevaş'ta doğdu. Ailesi Umut'un sağlık sorunları nedeniyle 2003'te İstanbul'a göç etti. 6 yaşına kadar çeşitli ameliyatlar geçiren Umut, ilkokul ve lise eğitimini Esenyurt'ta tamamladı. Ardından İstanbul Kültür Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olan Umut, Rumeli Üniversitesi Beden Eğitimi Bölümünden yani 3. sınıfta bu eğitime devam ediyor. Umut'un engelli kolunda ses tellerinde sıkıntı olduğu için sesi kısık. Çok önceden belediyemizin spor tesislerinde kardiyo gibi bireysel güç antrenmanları ve spor yapıyor ve tesislerimizden istifade ediyor. Beylikdüzü'nde bir hocadan özel yüzme dersleri almış ancak hoca sıkıntılı olduğu için uzun süreli olmamış. Ardından milli takıma geçmiş ve bakanlığın tesislerinde bu yarışlara hazırlanmış. Burada önemli olan iki noktanın altını çizmek istiyorum. Bir, sevgili Umut'un bir engelli olarak aynı zamanda bu işlerde azmettiği takdirde büyük bir başarı elde edileceğini bütün dünyaya göstermiş olmasıdır. İkincisi altın madalya almasıdır. Üçüncüsü iki tane altın madalyayı birlikte almasıdır ve bizi gururlandırmasıdır. Ben Esenyurt halkı adına sevgili Umut'a çok çok teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Bu azminin, bu başarısının diğer bütün herkese örnek olmasını diliyorum.
İsminin hakkını vermiş başkanım.
Efendim?
İsminin hakkını vermiş.
Evet. Umut, umudu boşa çıkarmadı.
Umut'la, evet. Biz de tebrik ediyoruz kardeşim.
Umut iyidir, belki de en iyisi.
Evet.
Evet.
Başkanım belki Umut da bir şeyler söylemek ister.
Tabii ki.
Tabii ki söyleyebilirim ben de.
Öncelikle Esenyurt Belediyesi'ne ve Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bana her zaman destek oldular. Bu yol çok zorlu bir süreçti. Yani bu madalyaları kazanmak için kendi hayatımdan çok fedakarlıklar ettim. Ailemle görüşmedim, arkadaşlarımla görüşmedim. Çok fazla antrenman yaptım. Allah'a şükür şu an iki madalyayla Esenyurt'a döndüm. Başkanımızın yanına geldim. Tarihe geçtim. İnşallah ileride benim gibi bir sürü engelli sporcular Esenyurt'tan da çıkacağına inanıyorum. Ve bunun için de hem başkanımız hem ben hem belediyemiz elimizden geleni yapacağımıza inanıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet.
Başkanım, bu da Eyfel'den bir parça.
Evet. Evet.
Madalyanın içinde Eyfel Kulesi'nden bir parça koymuşlar.
Bu Eyfel. Evet, ben oraya geldiğimde bu bizim İstanbul evinin açılışında Eyfel'e çıktım. Paris'i oradan izledim. Gerçekten çok güzel bir şehir. Ve oradan sordum Paris'in nüfusu ne kadar? 1,5 milyon dediler. Yani Paris'le Esenyurt'un nüfusu aynı ama Paris Esenyurt'un belki de 100 misli büyük, geniş bir alana yayılmış durumda. Biz 43 kilometre kareye sıkışmışız. Belki de Paris 400 kilometre kare üzerine yayılmış. İçinde Sen Nehri'nin aktığı, ormanların, yeşilin kentle bütünleştiği bir alan. Ben orada kendi kendime sordum. Paris'teki insanların üç kulağı dört gözü yok. Onlar bunu başardılarsa biz niye başarmayalım? Biz niye şehirlerimizi bu hale getirmeyelim? İşte Eyfel burada da simge olarak kullanılmış. Paris'in de simgesi. Bizim niye şehirlerimizin Eyfel gibi simgeleri olmasın? Hem kenti tanıtsın, hem turistik simgesi olsun, hem de aynı zamanda Paris'in en önemli gelir kaynaklarından birisi. Biz de benzer şeyleri <clears throat> yapabiliriz. Onun için <clears throat> işte mesela birçok işlem oluyor. Diyelim ki bir olimpiyat oluyor, bütün dünyanın gözü orada oluyor. Herhangi bir dünya çapında olay olduğunda dünyanın gözü orada oluyor. Bizim de bu süreçte şehirlerimizi dünyada tanıtacak işler yapmamız lazım. Belediyecilik açısından. Ayrıca spor da tabii önemli. İşte bakın sevgili Umut'un başarısı sadece Esenyurt'ta değil, İstanbul'da, bütün Avrupa'da aynı zamanda bizim anılmamıza, tanınmamıza vesile oldu.
Bundan dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum. Demin de dediği gibi bu anlamda da sporumuzun tarihine adını altın harflerle yazdırmış oldu. İnşallah bundan sonra bu tür başarılar artarak devam edecek. Bu kıymetli başarısından dolayı sevgili Umut'u yürekten kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bu başarısının bütün sporculara örnek olmasını diliyorum. Birincisi söylemek istediğim bu. İkincisi, biz daha önce Paris'te İstanbul evini Sayın İmamoğlu ile birlikte gerçekleştirdik. 2027 yılında da Avrupa oyunlarını inşallah İstanbul'da hep beraber gerçekleştirmiş olacağız. Oraya doğru da sporcularımızın bugünden hazırlıklarını yapmalarını ve orada da bizim göğsümüzü kabartmaları, bizi gururlandırmalarını bekliyoruz. Bir üçüncü konu da biz Esenyurt Belediyesi olarak başından beri en önemli mottolarımızdan biri Esenyurt'u kültür, sanat ve sporun başkenti yapmak. Spor son derece önemli. Onun da üç tane aşaması olduğunu düşünüyorum. Birincisi halkın sağlıklı yaşam için spor yapmasıdır. Bir belediyenin görevlerinden birisi halkın spor yapabileceği alanları yaratmasıdır. Bu anlamda bizim tesislerimiz var ama biz büyük bir ilçeyiz. Bu tesislerimiz yeterli değil. Bunları günden güne geliştiriyoruz. Ayrıca Esenyurt'umuzda maalesef bisiklet yolları yok. Yürüyüş yolları yeterli değil. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ayrıca yeşil maalesef yeterli değil. Kişi başına düşen yeşil alan normalde 10 metrekare olması gerekirken Esenyurt'ta 1 metrenin altında. Daha çok bir betonlaşmayla bir kentleşme yürütülmüş. Bundan sonra bulabildiğimiz her yerleri yeşile çevirip yeşil alanlar yaratmayı düşünüyoruz. Bu anlamda bir parkımızı önümüzdeki süreçte açacağız. Yaklaşık ilk etabı 100.000 metrekare. Onun içinde yürüyüş yolları, bisiklet yolları, rekreasyon alanları var. Ama onun devamı da gelecek. İkinci 100.000 gelecek. Bir büyük yeşil vadi yaratmak istiyoruz. Bu Esenyurt için bir soluk borusu olacak. Burada halkımız bir mesire alanı gibi kullanacağı gibi bir spor, bir yürüyüş, bir bisiklet alanı olarak da kullanabilecektir. İkinci olarak da Amatör sporlar var. Biz Esenyurt Belediyesi olarak bunları destekliyoruz. Olabildiğince geliştirmeye çalışıyoruz. Bizim spor alanlarımızda, spor tesislerimizde bunlar yapılıyor. Ancak bazı tesislerimiz daha önce başka kurumlara devredilmiş. Örneğin bizim iki tane büyük stadyumumuz var. Birisi Spor Bakanlığı'na verilmiş, bir tanesi İstanbul Spor'a verilmiş. Bazı yüzme havuzlarımız, bazı diğer spor alanlarımız başka yerlerin tasarruflarında kullanılıyor. Onları da şimdi inceliyoruz. Bazılarının zamanı geldiğinde zaten devir alacağız. Muhsin Yazıcıoğlu ve Gaziler Parkı'ndaki spor tesislerimiz daha önce, yıllar önce bir kar yağışı nedeniyle çökmüşlerdi. Şimdi ibb ile birlikte onları ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Bu iki yerdeki spor tesislerimizi ayağa kaldırdığımızda çok büyük işlevi olan büyük bir açığı gidermiş olacak. Bunun da müjdesini halkımızla paylaşmış olayım. Bir üçüncü adım da profesyonel sporlardır. Bizim burada Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonlarımız var. Onları zaman zaman kabul ediyoruz. Halkımız adına onları onure ediyoruz, onurlandırıyoruz. Onlar bizi gururlandırdıkları için ödüllendiriyoruz. Diğer arkadaşlarımıza da örnek olması, onların motivasyonunu artırması için bir çabanın içinde oluyoruz. Bir de bütün bunların ötesinde bizim Esenyurt Belediyesi'nin bir spor kulübü yok. Bir süredir bunu düşünüyoruz. Acaba böyle büyük bir ilçenin bir spor kulübünün olması gerekmez mi? Olursa hangi alanda olmalı? Bizim işte güçlü olduğumuz yan hangi yandır? Bununla ilgili bir takım çalışmalar yapıyoruz. Bunlar da belli bir aşamaya geldikten sonra yine halkla paylaşacağız. Böyle de bir arzumuz var. Bunu zaman zaman işte halkımızla da paylaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki zamanlarda, süreçlerde böyle bir fikrimiz var. Bunu projeye ve hayata geçirmeyi de istiyoruz. Ben tekrar başa dönecek olursam, bugünün özellikle kahramanı sevgili Umut'u yürekten tebrik ediyorum. Bizi gururlandırdığı için kendisine teşekkür ediyorum. Adını gerçekten tarihe yazdı. Bundan sonra da başarılarının daim olması ve başkalarına örnek olmasını diliyorum.
Teşekkürler başkanım.
Başkanım, paralimpik sporcular için de bir spor tesisi gibi bir projeniz veya düşünceniz var mı?
İşte bunları konuşuyoruz.
Şu anda konuşma aşaması.
Yani şimdi bizim güçlü kasımız hangisi bu alanda?
Evet.
Efendim, çünkü bir şehir diyelim ki gelişmeyi önüne koyduğu zaman güçlü yanlarını, zayıf yanlarını görecek, zayıf yanlarını giderecek, güçlü yanlarını daha da geliştirecek. Sporun demin dediğim gibi halk anlamında halk sporu önemli belediyecilik açısından. Ama öte taraftan spor artık bugün bir tanıtım aracı haline de geldi aynı zamanda.
Kesinlikle.
Bazen bir şehirle ilgili çok büyük masraflar yaptığınız halde yapacağınız bir tanıtımı bir iki tane sporcunun elde ettiği başarıyla elde edebiliyorsunuz.
Aynen.
O nedenle de bu alanı da bizim göz önünde bulundurmamız ve buraya yatırım yapmamız gerekli.
Bunda da başlangıç olarak herhalde bir futbol takımı, futbol kulübü olur. Onun altında da diğer kulüplere.
Yani işte bakıyoruz futbol var, basketbol var, voleybol var, güreş var. Bizim burada güreş de çok gelişkin. Bize uyan neyse yani böyle bir fikrimiz var. O fikri hayata geçirmek için de bir çalışma yürütüyoruz. O belli bir olgunluğa geldiğinde zaten paylaşırız.
Teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.